Türkiye'de gerçekten her şeyin çivisi çıktı. Ee, eskiden inandığımız, güvendiğimiz belirli şeyler vardı. Olmazdı. Örneğin gençler, özellikle şu anda genç olanlar, ama genç olanlar derken yani e, sana söyleyeyim e, seksen doğumluya kadar, seksen doğumluya kadar olanlar, hepsini genç olarak sayıyorum. seksen, doksan, iki bin, iki bin on, iki bin yirmi, iki bin yirmi beş, yani kırk beş, hatta elli yaşını bile sayıyorum. yetmiş beşte doğanlar şimdi e, belirli şeyleri bilmeyebilirler. Ama şunu söyleyeyim. Biz de altmıştan itibaren, özellikle altmış birden sonra seçimlerin dürüstlüğüne hepimiz inanırdık. Bir yargı organı kurmuştuk. Seçim kurulları ve Yüksek Seçim Kurulu diye. Yargıçlardan oluşurdu. Ve gerçekten inanılmaz olaylarda inanılmaz kararlar verdi Yüksek Seçim Kurulu o zaman, yani eskiden, ve herkesin inanamayacağı Türkiye'de demokratik seçimler olurdu. Bak, biz onu iki binlerden sonra tamamıyla kaldırdık. Tamamıyla kalktı. İşte mühürsüz oyları saydı, bilmem ne yaptı. İşte üçüncü e, şeyi saydı. E, yar, Sayıştay Başkanı'nın kardeşini getirdiler en son. O e, hemen saydık efendim dedi, diplomayı dedi. Diplomayı diyorum, şeyi saydık dedi. Bir acayip şey gidiyor. E, beş oydan bir sandıktaki dört oydan birini iptal etti. Diğer üçünü iptal etmedi. Aynı zarftan çıkan. Böyle felaketlerle gittik. Şimdi seçimlere güven kalmadı. Demokratik seçimler yapmıyoruz. İki, işte yahu olacak gibi değil. Ö S Y M soruları, üniversite sınavı soruları iki bin onda çalındı. Hatta Ö S Y M başkanı çıktı, yok ya bunu şifreydi, bir şey dedi, hatta adını unuttum şimdi. Bilmem ne kodlama mı ne dedi. Çıktı soru.
Evet.
Şimdi dikkat et, o gün kaç kişi o sınavdan yararlandı ve iki bin ondan bahsediyoruz. Hadi dört beş yıl okusun üniversiteyi, iki bin on beş. Bugün iki bin yirmi beş. on yıldır bunlar devlette, başka yerde çaldıkları sorularla girdikleri üniversitede e, şey yaptılar. Eğitim aldılar çaldıkları sorularla ve şimdi kim bilir nerelerdeler. Arkadan bu sene yedi yüz on dokuz tane E, kişi çocuk kazandı.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanı çıkıp açıklamalar yaptı. Bir merak ettiğimiz bu. Bak bu yedi yüz on dokuzun okulları şunlardır. Bu kötü bir şey demiyor ki, sevindirecek bir şey söylüyor. Bak şu liseden yirmi, şu liseden beş, şu liseden üç, şu liseden iki demedi. Böyle arada bak bu da Kar, e, Kars bilmem ne lisesinden. Bak bu da bilmem ne Atatürk Lisesi'nden. Biz yedi yüz on dokuz say, içimiz rahat etsin. Saymadı. Neden? Çünkü biliyorlar. Şimdi olay yavaş yavaş sonra yine iki binli yılların başlangıcında üç mü dört mü ne? Ya çok ünlü, önemli bir bakanın, profesör tezlerinin intihal olduğu çıktı. O zaman YÖK şey değiştirmemişti daha. Baktılar ve iptal ettiler. Tezi iptal ettiler. Şeyi, e, ünvanı iptal ettiler. Ne oldu sonra? YÖK değiştir, ele geçirildi ve sonra bir karar falan hop hepsi yerine geldi. Ya şimdi devam ediyorsun. Ee, Boğaziçi'ne el koymak istediler. Bir sulu muydu, susuz mu, unuttum, bir bilmem ne e, birini e, rektör atadılar. A, rektör atadıktan bir ay sonra o rektör ben e, oldum falan diyor, bir baktık. Aa, tezi intihal, aynısını almış. Aynı motamot almış ve karar aldılar.
Ya.
Erişim yasağı, diplomaya erişim yasağı. Adama dediler ki sen gene git kendi işini yap. Ne yapıyorsan paranı kazan dediler. Ve adam çok mutlu. Aman ben gidiyorum dedi. Ve şu anda o e, intihalle elde ettiği ünvanla şimdi kim bilir ne işler yapıyor.
Ya. Evet.
Şimdi buradan geldik diploma yolsuzluğuna. Yahu hani derler ya, bütün renkler bozuluyordu, birinciliği beyaza verdiler. Çürüyordu. Şimdi yani bu ülkeyi vardırdıkları nokta artık dediğin gibi. Ya doktora güvenemeyeceksin, avukata güvenemeyeceksin. Ya bilmem nece torbacıyı emniyet müdürü yapmışlar ya. Sahte diplomayla.
Korkunç, evet.
Şimdi korkunç, korkuncun ötesinde ve dikkat et. Eğer bu, faraza diyorum, iki tane diplomayı faraza diyorum, ne bileyim ben o e, kreşte iki tane çocuğa üfürükten bir şey verseydi, e, e, Kreşimizde okudunuz çok güzel diye İstanbul'da şu anda bütün Türkiye'nin savcıları birbirine girmiş. O kişi içeride şu anda bütün televizyonlarda e, işte bunu vermiş bak bu diye. Ne olmuş? Savcılar çok alınmış. Hemen araştırmış, sorgulamış. Birileri e, içeri alınmış. Diplomalar şu kadarmış. Hiçbiri bilinmiyor ve soruşturmalar açılmış. Devletimiz bütün gücüyle ve ihtişamıyla bu olayın peşine düşmüş. Ya olay korkunç. Artık bir ülkede devlet buraya geldiyse artık gerçekten korkunç. Ya ben daha önce bu yapılan yargılamalardan ötürü, işte Murat Çalık'ın durumundan ötürü veya beş aydır iddia demiştim ki hatırlayacaksın, Türkiye'de hukuk devleti artık sıfırı buldu demiştim. Sıfır. Ama şu anda e, diyorum ki hukuk devletini bırak ya. Devlet kavramı büyük zarar görmüş. Çünkü devlet diplomayı kim veriyor? Devlet veriyor. Özel kurum bile verse devletin denetimi ve gözetimi altında veriyor. Demek ki imzalarla ehliyetler yükseltilmiş, durumlar yükseltilmiş, adamlara şeyler verilmiş, e, özel evraklar verilmiş. Şimdi yok E imzaymış da, yok K imzaymış da, yok C imzaymış da. E, sevgili kardeşim, Lale e, Hanım, korkunç durum. Yani vahameti ne biliyor musun? Kim olduğunu bilmiyoruz. Kimler olduğunu bilmiyoruz.
Evet. Evet.
üç yüz kişi mi, beş bin kişi mi, on bin kişi mi? Ayrıca hani o soruları çalanların da iki bin onda bilmediğimiz gibi bazıları ele geçiyordu işte, intihal diyordun. Onları hop üstünü kapatıyorlardı. Ama e, belki başkaları da var. Belki erişim yasağı getiriyorlardı, susuyorlardı. Hadi onu YÖK bünyesinde yapıyorlardı. Şimdi inanılmaz bir şey. Hiçbir şey bilmiyoruz. Sus! Savcılarımız gerekli soruşturmayı yaptı. Abi nedir bu ya? Yaptılar mı, yapmadılar mı? Benim e, şeycim, e, lafın gelişi söylüyorum. Sakın yanlış anlamayın. Yani e, yanımdaki muhasebeci e, şey yapacağım. Acaba sahte mi? E, öbürü beni
E, doğru hocam. Tabii.
mi?
Doğru söylüyorsunuz.
Yani çok önemli bir şey. Hiç kimse bir şey bilmiyor. E bu nedir? Yani herhangi bir devlet olduğunda, ama şunu söyleyeyim sana. Yani çivinin çıktığı artık şuradan anlaşılıyor. Hiçbir gün A K P'nin uzaktan yakından ilişkili olduğu bir kişi hiç suçlanmıyor. Ya yeni doğanlar çetesi vardı ya. Bir aralar televizyonda ah insafsızlık diyorduk.
Ya, ne oldu?
Ne oldu yeni doğanlar çetesi? İçeride neredeyse tutuklu kalmadı. Herkes memnun mesut gitti. Bitti. Bitti. Bir tane o kadar hastane, o kadar şey. Bir tane hastanenin e, sahibine, hastanenin başhekimine bir şey gelmez olur mu ya?
Orada aa bak bunun kapıcısı çok sahtekar çocukmuş bu kapıcı. Bir de e, şoför varmış, o da çok sahtekarmış. Yahu bu ülkede eğlenmeye eğlenmeye tatile, Allah kimseye vermesin, tatile giden insanlar yetmiş sekiz kişi yanarak e, hayatını yitirdi. Yanarak çoluk, çocuk, kadın, erkek ve Turizm Bakanlığı izin vermediği için bir tane bakanlık mensubuna sen neden denetimi yapmadın diye sorulmadı.
Evet ya.
Sorulamadı. Ya şimdi bir de diploma çıktı. Yani e, insanların moralini bozmak istemiyorum şöyle. Ya ben bunun düzeleceğini tahmin ediyorum. Yani bir gün. Ama o zaman çok büyük gürültü kopacaktır. Neden gürültü kopacaktır? Ee, eskiyi bilenler e, iyi hatırlarlar. Yani bir gün biri çıkıp bu durumu, bugünkü durumu sorgulamak için bir dakika ben şunu da sorguluyorum, bunu da sorguluyorum, o günkü Turizm Bakanı'nı sorguluyorum filan dese bu Türkiye yıkılacaktır ortadan. Şöyle, işte biz farklı düşüncedeyiz diye, işte biz Müslümanız diye büyük baskı var üstümüzde. Mesela Diyanet İşleri Başkanı'na bir sorsan, ya sen nasıl kadınların giyimleri ahlaka e, uygun olmalıdır, ahlaken e, şey olmayanlar Türkiye'nin de ahlakını bozuyorlar diye. Sen nerede? Senin ne şeyin var e, di, e, giyim konusunda? Senin ne uzmanlığın var? Anlat, sen Chanel misin? Dediğin anda e, sana işte bize Hristiyan ol dediler, Müslümanlığımızı kıskandılar diye çok net söylüyor. Şimdi yahu buraya geldik. Ee, burada tekrar söylüyorum bak, çok güzel. Ee, yani bağlamak için şunu söyleyeyim. Bak, Cumhuriyet Halk Partisi'ne deminki kızgınlığım da şundan kaynaklanıyor. A K P'nin seçmeni genel olarak kesinlikle A K P'yi bırakmaz. Çünkü A K P'nin seçmeninin çoğunluğu zaten, kimse kusura bakmasın, Atatürk'ün yanlış yaptığını, Cumhuriyet kurduğunu, oysa padişahlığın, bir dine dayalı padişahlığın bizim durumumuza daha uygun olduğunu inanan, e, muhafazakar demiyorum bak, e, dine e, şey değil, e, bayağı dini bir e, şey olarak kullanan insanların daha çok oy verdiği. Onlar hiç umurunda değil, hiç değişmiyor. Bak gör, otuz otuzdur, yirmi beş yirmi beştir, hiç değişmez. M H P'de bir ideolojiden çok lidere biat olduğu için o da değişmez. Ama C H P Seçmeni Cumhuriyeti savunan, seven ve düşünen insanlar olduğu için çoğunlukta, bunu ben ayrım yapmak için söylemiyorum, ortada bir gerçek var diyorum. Ortada bir gerçek var. Ee, o şunun için söylüyorum. Ee, C H P eğer seçmenini ürkütür, ya bu da onlar gibiymiş dedirtir ve maalesef Sayın Kılıçdaroğlu zamanında olduğu gibi yüzde yirmi beşlere otuzlara düşürürse Türkiye'nin çekecek çok şeyi var. O yüzden C H P'nin bu yolsuzluklarda, bu e, işte diplomalarda, bu yangınlarda, bu denetimsizliklerde, bu bir tek sağlık yeni doğanlar çetesi, işte e, sahte diplomalar bilmem nelerde bir tek insanın e, hiç e, denetlenmediğini e, bilen bir şey olarak eğer oyu e, kaybeder ve sadece ve sadece Türkiye'nin e, ya bunlar da çok net bak sevgili Lale Hanım, yani Türkiye'nin kaç milyon nüfusu? seksen beş seksen altı milyon.
Evet.
Şimdi seksen altı milyonun şey olarak söylüyorum yani, kendini ben Kürdüm kardeşim diyen kaç kişidir? yirmi milyondur. on beş milyondur. Dolayısıyla biz e, P K K'ya laf ettiğimizde, bunun söylediklerini kale almayın dediğimizde Kürt kardeşlerimizi değil, Kürtleri değil, Çerkezi, Arabı, şu bu, şu bu, şu değil. Biz diyoruz ki söyle, ben bu şeyliyim, e, ne derler, e, bu kökenliyim de, dünyanın her yerinde var. Fransa'ya gidiyorsun şimdi. Aptal mıyız ya? Fransa'ya gidiyorsun, e, zenci bir adam her şeyiyle beraber zenci e, diyor ki e, nerelisin diyorsun, Fransızım diyor. Ama sen diyorsun şey, ha ben Guadeloupe asıllıyım diyor. Ben diyor bilmem ne asıllıyım diyor. Tamam, ne güzel. Ama hiç Fransalıyım. Ee, işte İspanya'nın üstündeki milletlerim, şeydenim, e, ülkedenim filan diyeni yok böyle. Böyle zorlamalara, böyle anlamsız şeylere gerek yok. O bakımdan C H P'nin seçmeni böyle Amerika görev verdi, işte şu verdi, şimdi yapmayalım, şimdi e, yanlış yapmayalım, boş ver, e, Ekrem gibilerini de buluruz veya en azından boş ver şimdilik zamanı değil gibi e, bir şeylere kapılırsa, o oyu kaybederse olacak. Sana bana olacak gene.
Sana, bana ve e, e, Türkiye olacak. yirmi yıldır. yirmi yıldır. Olmadı mı?
Aynen hocam. Evet.
yirmi yıldır oldu. Yani televizyondan oluyorsun, oradan oluyorsun, buradan oluyorsun. Kimsenin umurunda değil. Kimsenin umurunda değil. Ben üniversiteden ayrılmak zorunda kaldım. Kimsenin umurunda değil. Abi biz veriyorsun dedi üniversitem.
Doğru.
Zarar veriyorsun. Çünkü sen hayır e, propagandası yapıyorsun. Bu zarar veriyor bize dedi. Lütfen ayrıl dedi. Ve şerefimizle, namusumuzla ayrıldık.
Yani çok bedel ödeyen var da işte değiyor mu değmiyor mu hocam?
Ama ben sana bunu söylüyorum.
Evet.
Bu diploma, diploma da artık son güven şeylerini bitiren. Ee, tekrar söylüyorum, bu diploma şeyi sahteliği değil de işte diploma var mı yok mu? Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızla başlamıştı. Ve kendisi her yerde de vardır, herkes de bilir. Bir konuşma yapmıştı. İnanamamıştım. seksen birde ben e, mezun oldum demişti. seksen ikide benim okuduğum okul Marmara Üniversitesi oldu demişti. O yüzden ben de Marmara Üniversitesi me- mezun oldum demişti. <laughs> Halbuki geçmişe yürümez. Yani onu bile o kadar şey yapmamış ki keşke deseydi ki ya ben seksen üç mezunuyum. Size ne ya deseydi hiç olmazsa bunu konuşmazdık. Ben seksen birde bitirdim dedi. seksen ikide Marmara Üniversitesi oldu dedi. Şimdi Lale Hanımcığım şunu söyleyeyim. Mesela, mesela bir şey söyleyeyim. Sen iki yıllık şeyde okudun. Ee, eski vardı, şimdi kaldı. Adalet Meslek Yüksekokulu'nda okudun.
Yüksekokulu, evet.
Bitirdin mesela diyelim. bin dokuz, e, iki bin yirmide bitirdin. Hala açık diyelim. Sonra iki bin yirmi altıda Adalet Meslek Yüksekokulu'na Hukuk Fakültesi yaptılar. Sistemi değiştirdiler, dört yıla çıkarttılar, dersleri değiştirdiler filan. Oturanlar şimdi, aa sen iki bin yirmide bitirmiştin. İki yıllıkta ama olsun. Sana da şimdi hukuk fakültesi mezunu yazıyoruz derler mi? İşte Türkiye'de diyorlarmış. Dolayısıyla biz bunu tartışır durumdayken, buna gülerken, buna ne yapalım yani işte Türkiye derken, şimdi diploma. Ya daha yeni biliyoruz. yedi yüz on dokuz tane çocuk girdi. Ya daha on sene önce gördük. E, bütün K P S S soruları, işte şey soruları, memurluk sınavı soruları, e, öğretim, yüksek öğretime giriş sınavı soruları çalındı ya. Ortada hatırla hatta e, e, Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuzda ilk seçimi kazandığında bir şey yapmak için, korku vermek için adamı beş sene sonra tekrar aldılar. E, dört sene sonra elini kolunu bağladılar. E, İstanbul'a getirdiler o e, Ö S Y M başkanını unuttum. Aa bir dakika sen FETÖ'cüymüşsün. Bir daha aklımıza geldi diye. Seçimleri bir daha kaybedince aa olmadı bu dediler. Adamı gönderdiler. Şimdi torununu kucağında zıplatıyor, oynuyor, eğleniyor. Şimdi e, bu iş çok büyük bir iş ve devletin gerçekten artık maalesef çivisinin çıktığı bir durum. O yüzden ben hala hala maalesef bu böyle. Ne kadar becerikli de olsalar, ne kadar yanlış da yapsalar, ne kadar şey de yapsalar C H P'nin bir an önce bu yanlışından vazgeçerek güveni almayı e, sağlamasını ve gerçekten ama gerçekten oyu alıp oh biz aynısını devam ettirelim değil. Artık bu sistemi e, tamamıyla değiştirelim, değiştirelim demesinin çok zorunlu olduğunu düşünüyorum. Başka bir çaremiz yok. Senle ben ikimiz ve senin izleyenlerin bunu yapabilecek konumda değiliz.
Evet.
Partiler demokrasi bu. Ama buna başlarken de ben işte büyüğü, daha da büyüğü olarak ve bu partinin genel sekreterliğini yapmış olarak çok net söylüyorum. Lütfen Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenleri makul bir şey söyleyin. Bunlar aptal, ne desek kabul etmek zorundalar havasında girmeyin. Yani şunu söylemeyin ne olur.
Evet.
Yok merak etme, şeffaflık için biz oradayız. Her şeyi öğrenecekler. Ertesi gün gizlilik kararı al. Merak etmeyin, öyle bir demokratik katılım sağlıyoruz ki beşte üç sağlıyoruz. Oo, bilmiyorsunuz. otuz bir üye lazım. E, zaten otuz ikiyi sağlamışlar. Şimdi
Umarız, eee, seçmenin, vatandaşın bu sesine kulak verir Cumhuriyet Halk Partisi. En azından bir gözden geçirir.
inşallah. İnşallah.
Eee, ne yapılıyor bu süreçte? Biz neredeyiz? Nerede durmamız gerekiyor? Nerede duruyoruz? Eee, bu komisyonda bu şekilde bulunmanın bir haklı gerekçesi var mı? Varsa bunu kamuoyuyla bir an önce paylaşmalı ki, e, kamuoyunun da bir içi rahatlasın, değil mi? Çünkü ben burada bin kişiden fazla, e, bizi izleyen var. E, yüzde doksanı maalesef, e, tepkili bu komisyonla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin son, e, işte bir haftada yaptığı, e, duruş nedeniyle, e, durduğu nokta nedeniyle umarım, e, bir açıklama getirir diye, e, düşünüyoruz hocam.
Ben
Çok teşekkür ediyorum değerli açıklamalar, sorulara verdiğiniz yanıtlar için hocam.
Ben rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar. Kimse moralini bozmasın. Mutlaka ve mutlaka e, Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk'ün kurduğu parti mutlaka bir an önce o görevini hatırlayıp diğer partilerle de bu sistemi artık hakikaten değiştirmek üzeredir.
Evet.
Artık diplomasından, okulundan şeyine güvenimiz kalmayacak.
Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Tabii. Tabii. Eee, değerli izleyiciler, sizlere de çok teşekkürler. Bizi bu saate kadar ilgiyle izlediniz. Yarın akşam yine buluşmak üzere. Herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.